İndüksiyon akımı, indüksiyon E M K'sı. Şimdi bunları anlamak için en başta bu manyetik akı kısmını bilmek gerekiyor. Manyetik akıyı biz burada indüksiyon akımına bağlayacağız. Ardından indüksiyon elektromotor kuvvetini incelemiş olacağız. Şimdi manyetik akı dediğimiz aslında tanım üzerinden gidelim. Manyetik alan içerisinde bir yüzeyin dik kesitinden geçen manyetik alan çizgilerinin sayısının bir ölçüsüdür diyor. Manyetik akıyı biz fi ile göstereceğiz. Fi sembolü deniyor. S I'deki e, manyetik akının birimini de Weber diyeceğiz. Şimdi manyetik akıyı aslında şurada şu şekilde hesaplayacağız. Bir manyetik alan e, içinde belirli bir yüzey var. Eğer ki bu yüzey bu manyetik alana dikse şöyle bir formül üzerinden gideceğiz. Fi eşittir B çarpı A'dır diyeceğiz. Burada yani manyetik alanla yüzeyin alanını çarpmış oluyoruz. Yani ne kadar yüzeye temas ettiğini buluyoruz. Şimdi burada aslında çok önemli bir olay yok. Aslında biz e, manyetik akı değişiminden yola çıkarak bir şeylerin hesabını yapacağız. Bir sonraki slaytımıza geldiğimizde ise e, manyetik alanı zaten burada aynı formülü vermiş. En fazla nerede olacak? Bu işte yüzey manyetik alana dik olduğu zaman manyetik akı e, maksimum olacak. Eğer ki ben bu yüzeyi işte manyetik alana belli bir açı yapacak şekilde bırakırsam işte cos theta'sı devreye girecek. Cos theta dediğimiz aslında buradaki normalin e, manyetik alan ile yaptığı açı olmuş oluyor. Bir sonraki slayta gelelim. Burada da ne yapmışım? Yüzeyi yana yatırmışım. Yani direkt manyetik alan şeyi kesememiş, yüzeyi kesememiş. Cos doksanın da sıfır olduğunu bildiğimiz için buradaki manyetik akı da sıfır olacak. Yani demek ki belirli bir işte şeyim var benim. Manyetik alanım var. Bu manyetik alanda yüzey değişimi yaparak belirli farklar oluşturacağım. Bu farkı da manyetik akı değişimi adı altında toplayacağız. Şimdi delta dediğimiz zaten fizikte değişim anlamına geliyor. Delta phi dediğimiz phi iki eksi phi bir veya da işte phi son eksi phi ilk şeklinde de söyleyebiliriz biz bunu. O zaman phi'nin değişmesi için ne yapmak lazım? Bunu bir düşünmek gerekiyor. Phi eşittir B çarpı A idi. Ya benim burada B'yi değiştirmem lazım veya da A'yı değiştirmem lazım. A'yı nasıl değiştirebiliyoruz? Gidip işte bu yüzeyi dik keserken ben bu işte oradaki levhayı yana yatırırsam ne yapmış olacağım? A'yı değiştirmiş olacağım. Yani kesişme alanını azaltmış veya da arttırmış olacağım. B'yi değiştirmem için de E, mıknatısı veyahut da işte oradaki kullandığım manyetik alanı değiştirmem gerekiyor. Yani bunu ya azaltacağım ya arttıracağım. Oradan da B'yi değiştirmiş olacağım. Yani B veya A'nın birinin değişmesi lazım ki manyetik akı değişimi meydana gelsin. Şimdi ben bu manyetik akım değişimini nerede kullanacağım? İndüksiyon akımında kullanacağım aslında. Manyetik akı değişiminden kaynaklanan indüksiyon elektromotor kuvveti oluşuyor. Burada bir akım oluşuyor. O oluşan akıma da indüksiyon akımı diyeceğim. Burada mesela mıknatısı yaklaştırdığımda, yani kutuplarda normalde şöyle bir manyetik alan varken şu şekilde diyelim. Buraya ben bunu işte halkaya yaklaştırdığımda manyetik alan artmış oluyor. Manyetik alan artarsa işte buradaki delta phi'de bir değişim olmuş oluyor. E, e, manyetik akıdaki değişim de indüksiyon akımını ve işte indüksiyon elektromotor kuvvetini oluşturmuş olacak. Şimdi burada bir Faraday kanunundan bahsedelim. İletkenin demiş kesimindeki manyetik akı değişimle iletken üzerinde bir indüksiyon elektromotor kuvveti ve dolayısıyla bir indüksiyon akımı oluşturur diyor. Bu Faraday kanunun gereği. Bizim burada önemli olan, bizim işimize yarayacak kısmı Lenz kanunu. Lenz kanunu da şu şekilde. Oluşan bu elektromotor kuvveti kendisini doğuran nedene karşı koyacak yöndedir diyor. Şimdi bunun açıklamasını şu şekilde diyelim. Diyelim ki ben orada işte e, manyetik alanı arttırdım veya da işte herhangi bir şey arttırıp veya azaltmış olayım. Lenz kanunu bunun tam et, ters etkisini yaratmış olacak. Ona bağlı olarak da işte akım azalacak veya da akım artacak şeklinde yorumlar yapabiliriz. Şimdi indüksiyon elektromotor kuvvetine şu şekilde bir formülümüz var. Eksi var başında. Delta phi bölü delta t diyor. Yani zamana bağlı olarak e, manyetik akı değişimi diyoruz aslında biz buna. Burada önünde eksi var. Çok anlamlı bir eksi değil. Çok kullanacağımız bir şey değil. Bilmekte fayda vardır. Eğer ki ben bunu en sarımlı makarada kullanırsam çarpı n şeklinde yapıyorum. Daha önce de biz bunu konuşmuştuk. Burada normalde şu formülü de şurada şu şekilde açıklayalım. Biz ne kullanıyorduk? V I R kullanıyorduk. Bu V I R formülünde artık V yerine E diyeceğim ben. I yerine indüksiyonun e, akımını kullanacağım. R de normal bizim bildiğimiz yine aynı şekilde bir direnç. Şimdi burada şu şekilde yola çıkalım. Birinci durum, ikinci durum ve üçüncü durum şeklinde durumlarımız var. Şimdi ilk durumda, hatta ilk durumun öncesinde konuşabiliriz. Yani şuralarda mesela şu şekilde bir şeyim olmuş olsun, levham olmuş olsun. Ben bu levhayı ne yapıyorum? Getiriyorum. Ee, belli bir manyetik alan içine e, sokuyorum. Şimdi manyetik alan içine girdiğinde bu levha Ee, ne yapmış olur? İşte levhanın içinde çarpı şeklinde manyetik alan artmış olur. Lenz kanunu ne diyordu? Ben bunun tam ters etkisini yapmak istiyorum diyordu. O halde levhanın içine nokta şeklinde bir manyetik alan oluşturması gerekiyor. Nokta şeklinde bir manyetik alanı oluşturmak için de şu şekilde bir I akımının geçmesi gerekiyor. Sağ el kuralından yapıyoruz. Ee, burada ne yapalım? Sağ el kuralını baş parmağımızı şurada akıma vermiş olalım. Mesela dört parmağım sayfanın içinde ne yapmış olacak? Dışarı bakmış olacak. Yani nokta şeklinde bir e, manyetik alan yaratmış olacak bu levhanın içinde. İkinci duruma geldiğimizde zaten durumları da yine ayrı ayrı inceliyor olacağız. Burada herhangi bir değişim yok. Değişim yoksa manyetik e, akım da yoktur. E, manyetik akım yoksa burada bir herhangi bir Lenz kanununa ihtiyacım yoktur. O yüzden şey olmayacak. E, akım oluşmayacak burada. Üçüncü durumda ise burada içinde normalde bu levhanın içinde sayfa düzlemi içeri doğru bir manyetik alan vardı. Artık bu manyetik alan azalmış oluyor. Lenz kanunu ne diyordu? Azalanı arttır, artanı azalt şeklinde bir yorum yapıyordu. Oradan da böyle bir I akımı olacak. Yine sağ el kuralından bulunacak. Şimdi birinci duruma bakalım hemen. Birinci durumu ayrıca bir inceleyelim. Şimdi normalde bu çerçevenin içi boştu. Herhangi bir şey yoktu. Bu çerçevenin içinde ne oldu? Boşken artık çarpı şeklinde manyetik alan oluşmaya başladı. Çünkü neden? Ben bu çerçeveyi getiriyorum. Buradaki şeye e, sayfa düzlemi içeri doğru bir manyetik alanın içine almış oluyorum. E böyle olunca Lenz kanunu gereği ne diyorduk? Biz artanı azalt, azalanı arttır diyorduk. E çarpılarım arttıysa ben bunu nokta şeklinde e, içinde bir manyetik alan oluşacak şekilde bir akım vermeliyim. O halde de bu şekilde ne yapmış oluyor? Şöyle bir akımım oluşmuş oluyor. İndüksiyon akımı diyoruz yine buna. Şimdi ikinci duruma geldiğimizde bizim buradaki şu en başta kullandığımız bu delta phi dediğimiz kısım var ya, o orada bir değişim olmuyor. Yani ne alanda azaltma arttırmam var, ne de işte oradaki B'de yani manyetik alanda bir azaltma artma var. E herhangi bir değişim yoksa indüksiyon akımı yoktur diyeceğiz. Değişimden kaynaklı indüksiyon akımı oluşacak zaten. Diğer kısma geldik. Burada da neydi? Normalde şey buradaydı, çerçeve buradaydı. Her yerde işte çarpılar vardı içinde tamamıyla. Artık bu çarpılar ne oldu? Dışarı doğru çıktığım için çarpılar azaldı. Diyelim ki içinde yirmi tane çarpı vardı. Artık dört tane çarpıya düştü. beş tane çarpıya düştü. O halde ne yapacağım? Azalanı ben arttırmam gerekiyor. Çarpıyı arttıracak şekilde bir akım geçirtmem gerekiyor. Şurada da sağ el kuralını düşünelim. Baş parmağımızı akıma verdiğimizde burada ne yapacak? dört parmağımız e, çerçevenin içinde sayfanın içine vurmuş olacak. Yani çarpı şeklinde bir manyetik alan yaratmış olacağız.
Ki bizim de istediğimiz zaten bu şekildeydi. Hep burada Lenz kanunu üzerine düşüneceğiz. Hep tersini düşünmüş olacağız. Yani artanı azaltacağız, azalanı arttıracağız şeklinde yorum yapmamız gerekiyor her defasında. Şimdi şurada bir bakalım. Şimdi burada ne yapmışız? Biz e, böyle bir mıknatısı yaklaştırmışız böyle bir halkaya. Şimdi mıknatıs şöyle bir şey olmuş olacak. E, bir manyetik alan yaratmış olacak halkanın içine doğru. Eğer ki ben bu mıknatısı şeye yaklaştırırsam, halkaya yaklaştırırsam halkanın içinde sağa doğru olan manyetik alan artmış olacak. O halde Lenz kanunu ne diyor? Sağa doğru olan artarsa sen bunu sola doğru olan bir manyetik alan yaratacak akım vererek bunu e, tolere edebilirsin şeklinde bir yorum yapıyor. Oradan da işte tam zıt yönünde aslında bir e, akım gelmesi gerekiyor. Tam tersinde de diğer kısmı düşünelim. Mesela burada ne yaptık? Sağa doğru bir manyetik alanım vardı. Diğer durumda sağa doğru olan manyetik alanım ne yapıyor? Azalıyor artık. Çünkü artık buradaki telden uzaklaşıyorum. Buradaki halkadan uzaklaşıyorum. E sağa doğru olan manyetik alanım azalıyorsa ben bunu arttırmaya yönelik bir hamle yapmalıyım. E Lenz kanunu ne diyor? Azalanı arttır, artanı azalt şeklinde olmuş oluyor aslında. Diğer kısımlarda aynı şekilde mıknatısın işte uzaklaştırıldığından bahsediyor. Tekrar söyleyelim mesela. Sağa doğru şöyle bir manyetik alan var. Hatta şunu ne yapsak daha hoş olacak. Şöyle sağa doğru bir manyetik alan var. Normalde bu sağa doğru olan manyetik alanı ben ne yapıyorum? Buradaki bir mıknatıs sayesinde sağlıyordum. E mıknatısı ben artık buradan uzaklaştırıyorum. E sağa doğru olan manyetik alan azalıyorsa ben bunu ne yapmam lazım? Arttırmam gerekiyor. Arttırmak için de sağa doğru bir manyetik alan yaratacak şekilde akım geçmesi gerekiyor. Mesela şu tel şöyle ise şöyle aşağı doğru bir I akımı geçmesi gerekiyor. Şimdi de bu indüksiyon elektromotor kuvvetine bakalım. Şimdi normalde devreyi şu şekilde düşünelim. Bizim elimizde bir devre olsun. Şu ampul veya da direnç. Şöyle bir devre tasarlayalım. Şurası artı, şurası eksi. Şöyle bir pil var. Normalde devrelerimiz bu şekilde oluyor. Artık diyoruz ki biz e, bu şeylere girmiş olacağız işte elektrik motorlarına aslında. Bu motorların aslında çıkma prensibi buradan bu şekilde geliyor. Ben geliyorum şöyle düz bir tel tarzı bir şeyim var işte. Bunu V hızıyla çekerek manyetik alanın içine sokuyorum. E, manyetik alanın içine girdiğimde baş parmağımı V'ye veriyorum. Dört parmağımı sayfa düzleminden içeri doğru tuttuğumda avuç içim artıları gösterirken avuç dışım eksileri gösteriyor. Biz bunu daha önce şeyde konuşmuştuk.
Yüklü taneciklerin manyetik alandaki ivmeli hareketlerinde konuşmuştuk aslında. E ne yapmış oluyorduk orada? Baş parmağımı hıza veriyordum. Dört parmağım manyetik alanı gösteriyordu. Avuç içim pozitif yönlerin kuvvetiyken avuç dışım negatif yönlerin kuvvetiydi. E ne yapmış oldu? Buradaki tel aslında pozitif ve negatif şeklinde yüklenmiş oldu. E şuradaki pile bakalım. Bu pil de aynı şekilde. Yani hem pozitif kutbu var hem negatif kutbu var. E artı kutup e, eksi kutup olmuş olunca ne oluyor? Bu bir pil görevi yapmış oluyor aslında. Bu pilde ne yapacağım ben? İşte devrelerde kullanabileceğim vesaire vesaire bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi bu indüksiyon elektromotor kuvvetini veren bağıntıya bakalım. Bavul diyoruz biz ona, bu şekilde kodluyoruz. B zaten bizim manyetik alanımız. V bunun e, manyetik alandaki çekme hızı. L de bunun buradaki kullandığımız telin uzunluğu olmuş oluyor. Ben bu E indüksiyonu nerede kullanacağım? İndüksiyon elektromotor kuvvetini V eşittir I R dediğim kısımdaki V dediğim kısım aslında buna denk olmuş oluyor. Yani buradan diyelim ki kırk volt bulacağım, bir şeyler bulacağım. Onu getirip aslında bu V formülündeki V yerine kullanmış olacağım. İ'yi de burada o zaman şey yapmış olacağız. Burada bir akım, ona da indüksiyon akımı demiş olacağız. Daha önce zaten konuştuğumuz gibi. Şimdi burada yine dik olma şartım var. Ee, dik olmamız için ne yapmamız gerekiyor işte? Bunun şu L'nin şuradaki şeyini kullanabiliriz. Ee, karşılığını kullanabiliriz. Ona da ne demem lazım? O zaman bu yatayla yaptığı açıya alfa dersem sin alfa ile çarpmam gerekiyor ki e, ben bunu bulabileyim. Ya burada bazı sorularda dikkat etmemiz gerekiyor. Biz işte hep açı görünce atlıyoruz, yani atlamaya meyilliyiz. Atlamamak gerekiyor. Bazen dik olabiliyorlar. Dik olmasına rağmen arada bir açı varmış gibi gösteriyorlar. O şekilde soruları atlamamak lazım. Yanlış çıkar çünkü. Şimdi diğer bir durumda da getirmişim ben burada bir manyetik alan içinde bir teli böyle bu şekilde bir çeviriyorum bir işte. Ee, çubuğu çeviriyorum. Burada çevirdiğimde şu K ucundaki hızı sıfırken M ucunda bir V kadar hız olduğunu düşünelim. E burada da o zaman ortalama hızı kullanacağım. Buradaki hızım ve buradaki hızım sıfırsa L'de yani tam ortasında V bölü iki şeklinde bir e, hızım olmuş oluyor. E burada da bunu şu şekilde kullanabiliriz. E indüksiyonu biz B V bölü iki çarpı L'den kullanabiliriz. Yani ortalama hızını, yani şu çubuğun merkezin hızını kullanmış oluyoruz aslında. Bu şekilde hesaplanması gerekiyor. Bunun bir de işte çembersel hareket boyutu var. Ona da orada değinmiş oluruz. Yani şöyle şu şekilde diyelim aslında. V eşittir W çarpı R diyorduk. R dediğimiz aslında buradaki L idi. V eşittir W çarpı L diyelim. Artık V yerine neye kullanıyorum ben? Ee, W çarpı L'yi kullanmış oluyorum. O halde B W çarpı L çarpı L bölü iki. O da ne yapmış oluyor? B işte omega kare şey B omega çarpı L kare bölü iki şeklinde gelmiş oluyor.
Şimdi mesela en son şurada şöyle bir soru tasarlamış olalım. Bu soru üzerinden bir şeyler anlatmaya çalışalım. Şimdi burada en sonunda bir öz indüksiyon kısmına değinmiş olacağım. Onun ardından bitirmiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi bu soldaki bobin var. Bir de sağdaki bobin var. Soldaki bobine ben bir pil bağladım. Sağdaki bobinde de işte bir direnç var. Bir ampul var her neyse. Bunun üzerinden bir akım geçmesini hedefliyorum. İşte bir yönünde mi geçer, iki yönünde mi geçer? Bunların yorumlarını yapacağız aslında. Şimdi en başta burada bir manyetik alan oluşturacak bir eleman yok. Yani ikisi de pile bağlı değil. Herhangi bir şekilde manyetik alanım yoktur. Sorumuz da şu şekilde olsun. En başta ilk durumda hiçbir şey yokken bir anda getiriyorum ben bu anahtarı kapatıyorum. Şimdi anahtarı kapattığımda ne oluyor? Şurayı takip ede ede gidiyorum. Ben baktım buradan e, burayı makarayı ben ne yapmışım? Üstten sarmışım. Üstten sararsam ne yaparım? Sağ el kuralına göre şöyle sola doğru bir manyetik alan oluşur. Şimdi şöyle sola doğru bir manyetik alan oluştu. Buna biz manyetik alan diyelim. Şimdi bu manyetik alan ne yaptı? Sola doğru oluşmuş oldu. En başta yoktu bu. Artık bir anda sola doğru bir manyetik alan oluştu. E ne yapacak sağdaki bobin o zaman? En başta hiçbir şey yokken sola doğru bir manyetik alan oluşursa buradan e, öyle bir akım geçmeli ki sağa doğru bir manyetik alan oluştursun. Sağa doğru, çünkü en başta sol yoktu. Bir anda çıktı. Bir anda çıktıysa Lenz kanunu gereği ben bunun tam tersi bir etki bekliyorum. E ne yapıyorum? Sola doğru bir anda oluştu. O halde sağa doğru oluşması gerekiyor. Sağa doğru oluşması içinse şunu şöyle şu şekilde takip edersek böyle alttan sarmam gerekiyor ki şöyle sağa doğru bir manyetik alan oluşsun. O zaman şu akımı şöyle şurada takip edersek iki yönünde bir indüksiyon akımı olacak. İndüksiyon. Şimdi diğer öz indüksiyon dediğimiz kısma gelelim. Öz indüksiyon bu pilli olan elemanda oluşur. Sağdakinde oluşmaz. Sağdakinde sadece indüksiyon akımı oluşacak. Soldakinde ise öz indüksiyon oluşacak. Öz indüksiyon da yine indüksiyon gibi çalışır. Tam tersi bir etki yapmak gerekir. Şimdi ilk durumda hiçbir şey yokken bir anda sola doğru bir manyetik alan oluşturdum. E ne yapacağım? O zaman sağa doğru bir manyetik alan oluşturacak şekilde öz indüksiyon akımı geçmesi gerekiyor. Onu da şöyle şurada ne yapalım? Pembeyle gösterelim. Şu pembeyle gösterdiğim ise öz indüksiyon akımı olacak. Tekrar söylüyorum. Soldakinde öz indüksiyon, sağdakinde indüksiyon vardır. Öz indüksiyon kendisine yapılan etki sonucunda oluşan akımdır. İndüksiyon ise başkasının etkisi sayesinde olması gereken akımdır.
Şimdi bir de bir tane daha soru üzerinden gitmiş olalım. Şimdi en başta bu gözüken durumda işte indüksiyon akımı nedir, öz indüksiyon akımı nedir ona bir tekrar bakalım. Şimdi şu anki bu durumda soruyu böyle vermiş olsaydı herhangi bir şekilde indüksiyon ve öz indüksiyon oluşmazdı. Sebebi ise şu şekildedir. Çünkü burada bir manyetik alan değişimi yoktur. Yani herhangi bir değişim yoktur. Bu delta phi dediğimiz olay yoktur burada. E, bir değişim olması için ne olması gerekiyor? Ya işte bunu uzaklaştıracağım, yakınlaştıracağım. Ya da işte bunu uzaklaştıracağım, yakınlaştıracağım ki bir değişim olmuş olsun. Biz bir tanesi üzerinden gidelim mesela. Ne diyelim, bunu uzaklaştırmış olayım. Şimdi ben bunu uzaklaştırırsam o zaman yorumumuza başlayalım. En başta uzaklaştırmadan önceki haline bir bakalım. Şu artıları takip ettim. Üstten sardım. Şöyle sola doğru bir manyetik alan yaratıyormuş bu bobin. Şimdi bu sola doğru bir manyetik alan yaratırken ben bunu alıp sola doğru taşırsam ne olur? Sağdaki kısım için düşünüyoruz bunu. Sola doğru bir manyetik alanım vardı. Ben bunu sola doğru götürdüm. Sola doğru götürürsem ne yaptı? Sağdaki elemanda sola doğru olan manyetik alan azaldı. E sağdaki eleman o zaman ne diyecek? Benim sola doğru olan manyetik alanım azaldı ise ben bunu arttırmam gerekiyor. Nasıl sararsam artar? Böyle sararsam, yukarıdan sararsam artmış olur sola doğru manyetik alan. O halde buradaki dirençte bir yönünde bir akım geçmesi gerekiyor. Bu akıma ne diyeceğim? İndüksiyon akımı diyeceğim. E peki öz indüksiyon var mı burada? Öz indüksiyon yok. Çünkü bunun kendisinde herhangi bir değişim yok. Yani bu sabit bir şekilde sola doğru bir manyetik alan yaratıyor. Herhangi bir problemi yok. İkide yani şurada neden mesela indüksiyon akımı oluştu? Sola doğru olan manyetik alan azaldı. O yüzden oluşmuş oldu. Yani herhangi bir değişim olursa indüksiyon akımından bahsederim veya öz indüksiyondan bahsederim. Ki biz ne demiştik? Öz indüksiyon hep pilli olan elemanlarda, yani kendi kendine yaptığı değişimlerden etkilenen elemanlarda olurken indüksiyon başkasını etkilediğinde olmuş olacak. Ki baktık burada zaten sağdaki eleman etkilenmiş oluyor. Soldakinde kendi kendine herhangi bir etki yaratmıyor. Çünkü kendisinin işte belli bir V'si, belli bir I'si var. Herhangi bir problemi yok bunun. O yüzden herhangi bir değişim soldaki eleman için söz konusu değil.